Bugün değişik bir lezzet tatmaya geldim. Bagel. Bizim bildiğimiz simit aslında. Amerikalıların ama değişik bir versiyonunu yapıyorlar. Şimdi onu test edeceğim. Bakalım nasıl. Hadi gidelim. Arkadaşlar, siparişler geldi. Bir tavuklu, bir kırmızı etli, dana eti. Gördüğünüz gibi bizim Türk ekmeğine de biraz andıran, simite benzeyen şekilde servis ediliyor. Bir de Clary Tiramisu siparişi verdik. Bakalım tadı nasıl? Arkadaşlar, tavuk soslu ve marul. Soğuk sandviç gibi arkadaşlar. Ama oldukça güzel. Clary Tiramisu. Pasta tadından. Aa, güzel, soğuk. Tavuklu güzeldi arkadaşlar. Ama porsiyonlar biraz küçük gibi fiyata göre. Bir tanesi 19 dolardı galiba. Bir tanesi 15-16 dolardı. Tiramisu galiba 8 dolardı. 7,5, bilmiyorum.
Doyuracak mı? Şu an için emin değilim. Belki birer tane daha sipariş verebiliriz. Ama tadı oldukça güzel. Türkiye'de bu tarz şey yapmak isteyen, daha doğrusu yeni bir şey yapmak isteyenler arkadaşlar, bence bunun kebabı güzel olur. Soslu kebap içine. Gördüğünüz gibi soslu etler arkadaşlar. Sıktığım zaman çıkan soslar, bunu kebap etiyle yapmak, üzerine de böyle yeşillikle beraber servis etmek belki çok daha iyi olabilir. Belki Türk olduğumuz için direkt aklımız kebaba gidiyor. Bakalım bunun tadı nasıl. Bu sıcak servis edilmiş arkadaşlar. İçinde jalapeno Meksikan biberi olduğu için bu acı. Acı severler için ekmeği bir de jalapeno'lu yapıyorlar arkadaşlar. O seçenek de var. Şuraya bir yere kenara koyayım ekmek seçeneklerini. Oldukça değişik. Ispanaklı, peynirli, normal. Biz karışık olanından aldık. Bayağı güzel. Ama acılı. Bizim kuzu tandır gibi böyle tiftik tiftik arkadaşlar. Dediğim gibi acı biberi görüyorsunuz, yeşil. Acı severler için 10 numara. Son izlenimlerimi söyleyeyim. Oldukça güzeldi. Acılı olan bir daha yiyebileceğim. Soslu, böyle soslu tandır gibi içinde et. Yeşilliklerle beraber servis edilmiş. Tavuk soğuktu arkadaşlar. Soğuk sandviç severler için oldukça iyi. Değişik bir lezzet. Bu videoda bu kadardı. Avustralya lezzetleri gelmeye devam edecek böyle ara ara kısa videolar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.